Herkese selam millet. Ee, umarım iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Ee, gününüzü daha güzelleştirecek bir haberim var arkadaşlar. Çekiliş videosu bu, zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Ne vereceğiz? yüz tane coin artı arkadaşlar, şuradan da göstereyim sizlere. on tane de arkadaşlar tatil çantası vereceğiz. Tatil çantası etkinlik sırasında çok işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yaklaşık beş bin deneyim puanı falan oluyor. Yani bayağı işinize yarar. Aktif olarak kullanabilirsiniz. Çekiliş arkadaşlar en kısa sürede sonuçlanır. Muhtemelen cuma günü falan sonuçları açıklamış oluruz kazananları. Belki canlı yayın açarak gösterebiliriz. Yani o şekilde de olabilir. Bununla ilgili arkadaşlar çekilişe katılmak için her zamanki gibi yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek arkadaşlar ve yorum yapmak. Ayrıca abone olursanız bu, bu tür videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Bunlar önemli arkadaşlar. Videoya yorum yapın ve gerisini bize bırakın, yani öyle kazananların içerisinde umarım siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videonun çekiliş sonuçlarını açıkladığımız videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.